Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kararımızı belirliyoruz. Çarkımızı döndürüyoruz. Bu arada selamünaleyküm. Kazananımız NT Chunks. O arkadaşımızı tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar, benim için normal bir şey ama sizin için heyecanlı ve sevinçli olabilirsiniz. Aa, yeni şey gelmiş ya, güzel. Evet arkadaşlar, o arkadaşımıza şu anda ne istiyorsa alacağız. Ama arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani ben şu an satın almayacağım da. Hediye et dediğimizde Not Chunks ne zaman alabiliyor? 2 gün sonra alabiliyor. İki kez oyuna girsin ikinci, yani yarın olsun oyuna girsin. Bir daha yarın olsun yine oyuna girsin. Çıksın, ben buna hediyesini atacağım. Not Chunks kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz ve kendinize Allah'a emanet olun. Ay, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.